Ve huzurlarınızda Brasserie Lipp, Lipp Lokantası. Saint Germain'in en önemli tarihi mekanlarından biri diyebiliriz.
C'est fini, n'attends pas patiemment.
Arkadaşlar bakınız, Emporio Armani'nin restoranı.
Bougez, bougez, bougez.
Ristorante Emporio Armani.
Ne regarde ni en avant ni en arrière.
Michelin yıldızı almış 2023 yılında.
La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas et t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête. Tu es dans ce vieux cavier.
Karşımızda Brasserie Lipp. Ernest Hemingway'in yemek yediği, müdavimi olduğu Brasserie. Ben neredeyim? Café de Flore'dayım. Café de Flore'un önündeyim. Ve huzurlarınızda Brasserie Lipp, Lipp Lokantası. Saint Germain'in en önemli tarihi mekanlarından biri diyebiliriz. Buralar yani tarihi mekanlar. Tam solda Le Deux Magots. Karşımızda kilise. Le Deux Magots. Café de Flore.
Arkadaşlar burası da Bonaparte Sokağı'nın devamı. Bonaparte Sokağı'nın, daha doğrusu buraya sokak da değil, cadde demek lazım. Karşı tarafı, orası daha sokak tarzı bir yer tabii ama burası daha cadde. Bakın Mont Blanc. Yani şu Les Deux Magots tam karşımızda, solda ve sağda kilise var. Oradan aradan bu aradan aynen devam ediyor Bonaparte Sokağı. Şöyle devam ediyor şu istikamette. Orada Güzel Sanatlar Akademisi'ne çıkıyor biliyorsunuz. Gördünüz artık oraları. Ve devam ettiğiniz zaman tam karşısında bu cadde böyle devam ediyor. Rolex mağazası var. Şöyle görüyorsunuz. Kocaman bir cadde. Bu Monoprix Paris'te çok yerde görüyorum. Şu karşıdaki şeyi, figürleri, kapının üstündeki figürleri bir yaklaştıralım. Çünkü çok güzel görünüyor. Biraz seyir keyfimiz artsın. Ne dersiniz?
Şöyle bir de hazır zoomlamışken sola doğru hafifçe kamerayı çeviriyorum. Caddeyi biraz daha şöyle yakından görelim, uzak kısımlarını. Çözünürlük düşmüş olabilir ama idare edeceksiniz. Şu çirkin kuleyi istemiyorum burada. Arkadaşlar bakınız, Emporio Armani'nin restoranı. Ristorante Emporio Armani. Michelin yıldızı almış 2023 yılında. Ve şöyle size kenarından geçerken insanları rahatsız etmeden göstereyim.
Non, ça va, ça va.
İşte tam arkamdaki yer Michelin yıldızlı bir yer. Emporio Armani'nin. Neredeyiz? Sol tarafımda Lipp var. Lipp'in hemen yan tarafında burası. Michelin yıldızlı Emporio Armani'nin restoranının menüsünü görüyorsunuz. Fiyatları görüyorsunuz. Vejeteryan menü. Fiyatlar bu şekilde. Ama çok şık yani, masalar çok şık görünüyor. Arkadaşlar Lipp lokantasının içi full dolu. Taraçası içerisi full dolu. O yüzden içeriye girdik, yer yok. Şef garson sağ olsun bize bir kıyak geçti ve saat 2.30'a rezervasyon yaptı. Ve görüyorsunuz, toplumsal hafıza canlı tutuluyor. Lipp lokantası işte burası. Üst katı ve alt katı var. Çok kalabalık ama. Neyse ki yardımcı olacaklar.
Bugün Saint Germain'deyiz. Saint Germain Bulvarı'nı, Saint Germain'in ara sokaklarını geziniyoruz hep birlikte, sizlerle birlikte. Hava da güzel. Ilık bir hava var. Önce yağmurla çıktık dışarı. Hafif bir yağmur başladı ama şu anda herhangi bir sorun yok. Gayet iyi.
Arkadaşlar her yer olağanüstü güzel. Bakın arkamdaki şeylere bakın. Şurada bir kafe var. Hemen denk getireyim. Bakın şu solumdaki kafeyi görüyor musunuz? Şöyle. Bu arada şuradaki kiliseye girdim. Şunun altında şurada giriş kapısı var hemen solda, insanların geçtiği yerde. O kiliseyi size gösterdim. Şöyle şimdi Saint Perez sokağından aşağı doğru iniyoruz. Burası kocaman bir bina. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum ama bakınız şöyle duvarlarında böyle devam eden kabartma figürler var, rölyefler var. Devasa bir bina. Aşağı doğru devam ediyor. Evet, o devasa binanın ne olduğu anlaşıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üniversite binasıymış. Şöyle Paris Şehir Üniversitesi Saint Germain des Pres kampüsü. Çok büyük bir bina. Karşısında da yine Parisyen, daha doğrusu Haussmann bir binalardan biri var. Klasik. Nehir tarafına doğru yürüyoruz.
Burası bir ayakkabıcı dükkanı. Dikkatimi çekti. Yani özel imalatlar yapıyorlar. Klasik ayakkabılar. İmalat ve tamirat. Bonjour monsieur. Au revoir. Au revoir.
Eski ayakkabıları tamir edip yeniden satışa sunuyorlar.
Bonjour.
There you are.
Okay, so
C'est fini, n'attends pas patiemment. Bougez, bougez, bougez. Le regard ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café. Tu es fait avec ton café. Tu n'es ni triste ni café. Tu n'es ni triste ni toi-même. Ne pense pas, ne t'inquiète pas, et vis. Tout le monde a vécu et est décédé. Et maintenant, c'est ton tour. Tu es dans ce lieu, je l'appareil. Tu l'as avec ton café et ton stylo. Tu viens tu signes ta mort. Tout le monde a vécu et est décédé. Et maintenant, c'est ton tour. Tu es dans ce fait la Paris. Tu es avec ton café et ton stylo. Tu ne n'es ni triste ni toi-même.
Merci, bonne journée. Au revoir.
Az önce girdiğim ayakkabı atölyesi dediğim yer aslında meğer köşede mağazası da varmış aynı zamanda. Golden Goose markasının ürünlerini geri dönüştürüyor. Tamamen onları tamir edip tekrar yeniden satışa sunuyor ve içeride mağazayı gördünüz. Bayağı güzel şekilde yapmışlar her şeyi. Ve o küçük yanındaki bitişiğindeki dükkan da orası da işte ayakkabıların tamir edildiği, çeşitli giysilerin tamir edildiği bölüm. Mağazayı size gezdirdim. Hemen Sen Nehri kenarında burası.
Geçti sabır ile beklenme, hareket et, harekete geç, bakma ileriye geriye. Hayat harika bir hediye, düşünme, takılma, takma ve yaşa. C'est fini, n'attends pas, pas de savon. Bougez, bougez, bougez. Ne regarde ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café à Paris.